Rica etsem dışarı çıkar mısınız?
Ya Rab bir karı uğruna gitti, Alparslan'ın adamı oldu.
Yok oğlum, hafıza kaybı zorladılar. Beni forsladılar.
Sen Can'ı hikayeyle mi yolladın?
Canı mı? Evet. M C'yi falan işte şey yaptık.
Ha. Ha.
İptalleştik. İptalleştik de nasıl bir cümle olduysa.
İptalleştik.
Onun rolünü yaptık da ya ben Canı Getirmeyi Düşünmüyorum abi. Nick'le çok eğleniyorum. <laughs> Şu an linç yiyeceğim ben Allah'ım. Yani abi bir buçuk yıl boyunca içimde tuttuğum tüm esprileri, içimde tuttuğum tüm laf açılan ortalara gol atabiliyorum artık Nick'le.
Ha, hiç yapmıyorduk amına koyayım Can'da zaten.
Oğlum ya, ya Can'ı biliyorsun o değiştikten sonra yapamıyordum oğlum. Karakterle durup durup kaç tane ortaya böyle bakıp hmm, yapıyordum yani. Daha ne?
Keyifliydi.
Çok keyifliydi evet. Bana laf soktuğunuz zaman böyle mal gibi bekliyordum kardeşim. Hmm, aynen kardeşim <laughs> diye.
Be hafıza, hafıza kaybını aradı ya, böyle kendi bir filtreden geçiriyordu Avel. Vurulduktan sonra mal oldu ama karakter.
Aynen. Vallahi ben onu bunu bilmem aga. Sunucunun en cool çarı.
Tamam şey siyahi saç yani. Kim, Can mı?
Hadi Allah'a emanet.
Nick mi?
Can tabii ki de.
Artık yok öyle bir şey. Siktir lan.
Artık yok, motoru motoru gitmiş.
Sinek.
Arabası gitmiş. Her şey gitmiş.
Siktir lan sinek.
Şimdi sıra Nick'te. Bekle. Nick çok fena gelişiyor. Dün Jop'u götüme soktular <laughs> rolde. Çok fena gelişiyor. Götüme götüme soktular valla. Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Siz dün ne dayak yediniz ya.
kırk kırk beş dakika boyunca dayak yedik. Yani adam beni savurdu, savurdu, duvara vurdu.
Oğlum ben
Savurdu, <laughs> savurdu, duvara vurdu.
ben şey yaptım. Yayından yayına geçiyordum. Mert'in yayına bir geçtim. Bir kırk dakika sonra gittim. Hala yerdelerdi yani. Hala bir şey konuşuyorlar böyle.
Oğlum ben tüm gün injured yürüdüm ya. Tüm gün ya. Hani yok yani. Acayip dövdüler. Bir de şeye çok üzülüyorum abi. Sonuçta biz hep mesela P D'deki insanlarla çok sosyal R P yapıyoruz, tamam mı normalde? Mesela Sarp'la ben Nick olarak köpek gibi gülüyorum. Şimdi Sarp'ı hani bilmiyorum okey rolde maskelilerdi de.
Bir şey yapamayacaksın.
Gene de polise kinliyim abi. Gidip sosyal R P yapamayacağım. Özelden onu konuşuyoruz. Benim adımı söylememişler diyor Tartaros bana. Ben hala sosyal <laughs> yapabiliriz. Çok üzülüyorum ya.
Vallahi bence Kurt başladığında Can döner demiş Tuğkan abi.
Kurt başladığında Can, ben Kurt'un yanına aslında James'i düşünüyorum ama işte konuşulması lazım. Ama Can da dönebilir.
Kurt'un yanına evet James daha çok gider gibi. Can döns Can nasıl gitti ki şimdi şeyde?
Kanka Can, ekonomik kriz yaptınız ya siz şimdi Royce olarak.
Rolde. Ha.
Ee, ekonomik kriz nedeniyle her bok gidince e, bizim M C'nin zaten balıktan başka bir <laughs> karı yoktu. Parası kalmıyor ve e, şimdi biz Royce olarak işte charter'dık. Yani ana charter'dı bizim bu Los Santos'taki. Ama işte e, başka şehirlerde de atıyorum New York'ta da bir charter vardı. Buradaki charter'ı kapatıyorlar bizimkiler. İşte e, Ekonomik kriz yüzünden kapatıldığı için ya bayağı uğraştık onu da. Hani normalde olacak bir rol değil aslında ama öyle yapmamız gerekti. Hani M C Vagos'a geçmek istedi falan. Şey yaptık. E, hani paradan dolayı charter artık işte kendini ayakları üstünde duramıyor diye New York charter'ına ha, bağlanıyor.
Çeviremedi.
Bu yüzden de şu anki memberlara işte iyi halle çıkış izni veriliyor. İsterseniz hani devam edin, isterseniz çıkın diye. O char'lar da öyle çıkıyor oradan. Biz de Ahu ile beraber işte New York'a geçiyoruz. Ahu ile orada boşanıyorum sonra.
Ha, siz evlendiniz mi lan?
Ahu'nun bundan haberi var mı?
Yok yok boşanmıyor, evlenmediler de işte Ahu'yu orada e, bırakıyor CanCrowe. Yeni bir manita yapıyor. Ee, bir tane de çocuk yapıyor ondan. Adı da e, Casey <laughs> oluyor çocuğun. Casey Crowe adlı bir karakter <laughs> geliyor sonra falan filan. Birden büyüyor. yirmi beş yaşında gelecek sunucuya. Çok garip değil mi?
Ha, ha bir de sunucuya Casey ile gelme durumun da var.
Yok canım yok. Troll yapıyorum onu.
Ha, Tuğkan abi başkasına cevap veriyor burada. Salla abi, boş ver.
Biraz hızlı.
Heh.